Arkadaşlar selam. Bugün kendim çok ilginç bir şey deneyeceğim. Hayatımda ilk defa Kore yemeği yemeye gideceğim. Daha öncesinde Almanya'dayken Erasmus'lu arkadaşlarım bana kendi yörelerinden bazı yemekler yapmıştı. Bugün de ilk defa İstanbul'da deneyeceğim. İstanbul'da bir yer var Kimchi diye. Bayağı öneriliyordu. Sosyal medyada bunu gördüm. O yüzden ben de dedim gidip bir deneyeyim. Bugün oraya gidiyoruz. Şimdi kendime tteokbokki, sanırım böyle okunuyor. Ondan söyledim. Çünkü buraya gelen insanların en çok tercih ettiği şey oymuş. Bir de ben o kadar çok TikTok'ta gördüm ki kendim yapmayı düşündüm. Sonra dedim ki yani gerek yok buna. O yüzden deneyeceğiz şimdi ya. Çok heyecanlıyım. Bunu yerken bu çubuktan çubuk. <laughs> Sana iki tane gerçekten ihtiyaç duyuyorum. Batırınca yeniyor gayet. Acı lan bu. Ay çok güzel. Acı ama güzel. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu video reklam değil arkadaşlar. Olsun isterdim ama bu video. <laughs> Bugün şimdi neden bahsedeceğim size bu videoda. Bu videoyu açmamın aslında en büyük sebeplerinden biri bu. Son zamanlarda insanlardan çok fazla şeyi duyuyorum. Tek başına dışarıda etkinlik yapma. Ben şu anda mesela çok hangover bir sabahtayım. Bugün aşırı hangover'ım. Dün arkadaşlarımla birlikteydim. Ve böyle ne zaman ben bir sabah uyansam tek başıma bir arkadaşımla evden çıktığımda direkt evime falan gitmem. Onda kaldıysam örnek veriyorum. Kendi kendime o günü geçiririm böyle en az 6-7 saat. Akşamında biriyle buluşacaksam yine buluşurum. Ama kendi kendime etkinlik yapmayı çok seviyorum. Ve geçtiğimiz günlerde birkaç kişiden, yani tesadüf yani böyle bir konu çok fazla üst üste denk geldi. Şöyle bir cümle duydum. Ay şundan bir tane yiyeyim. Ben bunu yerim ki sürekli. O kadar güzel ki. Şöyle bir muhabbete denk geldim. Hayatım boyunca hiç tek başıma etkinlik yapmadım. Ne? Gerçekten tepkim bu olmuştu. Bunun tabii ki de sosyal anksiyete kısmına değinmiyorum yani. Böyle bir rahatsızlığınız varsa zaten terapi alınması gerekiyor ve bu durumun çözülmesi gerekiyor. Ama sırf kendinle yalnız kalamamak kötü bir şey kendi kişisel gelişimin adına. Ve ben mesela tek başıma dışarı çıkmayı çok seviyorum. Hele işte o dediğim gibi günler. Mesela bugün bana iyi geliyor şu an. Sadece dopaminim yükseliyor. Çünkü biliyorsunuz alkol içtiğiniz günlerin ertesi gününde dopamin seviyenizin ağzına sıçılır ve böyle bok gibi olursunuz. Ben böyle o günü güzelleştirmek için elimden geleni yapıyorum. Ben bunu bu arada cahil gibi yiyorum gerçekten. Batırıp yiyorum. <laughs> Ama aşırı güzel tadı gerçekten. Evet. Bence kendinizle olan bağınızın kuvvetlenmesinin en güzel yolu kesinlikle tek başına etkinlikler yapmak. Bunun ne olduğu hiç önemli değil. Date'e çıkarın abi kendinize. Hiç ihtiyacınız yok valla. Dünyanın her yerinde yaşayabilmelisin. Bu da nereden geçiyor? Kendini tanımakla. Yani kendini tanımak için de dış etkenlerden bir uzaklaşmak lazım. Yani örnek veriyorum, sadece bir arkadaş grubu içinde sürekli arkadaşlık ediyorsan insanlarla, bir yerden sonra zaten siz beşiniz bir kişiye dönüşüyorsunuz. Bu iyi bir şey, bu kötü bir şey değil bu arada. Bu aynı zamanda tabii bunun yararları da var, güzel tarafları da var ama bunun yanında insan tek başına bir şeyler yapmayı bilmeli yani. Bunun için zorunda kalmanıza gerek yok yani. Yalnız olmanıza gerek yok. Ki mesela ben biliyorum şu anda yani bizim dönemimizin en büyük problemi insanların birbirleriyle iletişim kuramaması ve bu yüzden arkadaş olamaması.
Ama bunun en büyük sebebi bence insanların kendileriyle arkadaş olamamaları. Kendinle arkadaş olursan zaten herkesle arkadaş olabilirsin. Önce bir kendimizi kabul etmemiz gerekiyor. Yani biz bunu beceremediğimiz için ilerisine geçemiyoruz. Allah'ım çok zor. Ama müthiş tadı var. Bunu yerken şu an aldığım keyif müthiş. Ve böyle tatlı bir acılığı var ve ben bu arada acıya karşı aşırı hassas bir insanım ve yiyemem yani. Ha yani onu diyorum. Günlük hayattaki sosyal ilişkilerinizde başarılı olmak istiyorsanız emin olun başı kendinizle yalnız kalabilmek. İnsanlar, örnek veriyorum. Bir grup arkadaşı var. Orası onun konfor alanı. Tamam, bu kötü bir şey değil bu arada. İnsanların konfor alanı olabilir. Ama oraya böyle sıkışıyor, kalıyor. Oraya içinde herkes birbirini zaten pohpohluyor. Sürekli zaten onların içinde en komik, en güzel, en olağanüstü sensin. Sen öyle bir ortamda kaldığın zaman doğal olarak başka yeni bir ortama girmek becerisini yitiriyorsun ve gerçek hayattan uzaklaşıyorsun. Yani sorunu bu bunun. O yüzden kesinlikle tavsiyem. Yani diyorsanız ki böyle kişisel anlamda gelişimle ilgili başka bir yöne gitmek istiyorum. Hani daha iyi olmak istiyorum. Net bir şekilde söylüyorum. Tek başınıza vakit geçirin. Yani sürekli o iyi hissettiğiniz konfor alanlarında durarak gelişemezsiniz. That's the reality. Ve bu müthiş bir şey. Ağzım yandı. Bu arada bu arkadaşlar o kadar güzel bir şey ki. İyi ki denemişim ya. Bugün yaptığım 10 numara bir hareket şu anda bu. Ve fiyatları çok uygun. Tavuk dürüm parasına şu an tteokbokki yiyorum. Müthiş. 100 liraydı bu sanırım. Yanına da böyle salata geliyor. Ilık. Salatalık. Gerçek bu arada benim Koreli arkadaşlarım çok vardı Almanya'da yaşarken. Ve biz şey yapıyorduk böyle. International Day'ler yapıyorduk. Ve arkadaşlarımız herkes kendi memleketinden böyle bir yemek getiriyordu. Ben Korelilerin bir ara şeyine gittim. Yemeğine gittim. Yemek hazırladılar böyle bizim için. Biz de gittik yedik onların evinde. Her şeyini çok beğenmemiştim. Allah var. Yani böyle porklu falan çok yağlı etleri var böyle. Ve bana çok, benim ağzıma çok uymamıştı. Ama hiç tteokbokki yapmamışlar. Neden yapmadılar acaba? Abi çok iyi. Onun dışında son günlerde günlerim çok sakin geçiyor. Bu BKM mola verdi. Sezon arasındayız. Bir audition mevzuları falan oldu. Onun da sonuçlarını bir ara anlatacağım size neler nasıl gidiyor falan filan. Belki bu videoyu yayınlayana kadar açıklanmış olur. Bilmiyorum ben şu anda sonuçlar ne. Ama çok sakin bir hayatım var. Ve bundan aşırı derece memnunum. Video çekiyorum. Video paylaşıyorum. Şu haltı benim gibi kullanan kimse olmadığına eminim gerçekten. Yani şu hareketi bir dakika dur. Nasıldı? Asla yapmıyorum şu anda. Böyle ağzımın cayır cayır yanması sebebiyle mangolu ananaslı bir içecek içiyorum. Son dönemde işte yeniden Türkiye'den taşınmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi de vereyim size artık. Türkiye'de sadece birkaç işten yanıt bekliyorum. Bir de lisansımı bitiriyorum biliyorsunuz burada.
Acaba diyorum Almanya'ya gidip Almanya'da yüksek lisans mı yapsam? Ama şimdi de burada biliyorsunuz belli bir kariyerim var. Burada bir network'üm var. Onu da bırakıp gitmek istemiyor insan. Benim sektörü biliyorsunuz show business yani. Show business network'le çalışır. Şimdi ben Almanya'ya kalkıp gittiğimde yeniden oyunculuk sektöründe, müzik sektöründe kendime network edineceğim. Ve zor yeniden başlamak bir şeylere. Bu arada sıfırdan başlamaktan çok beni geren burada kurduğum, inşa ettiğim, senelerce çalıştığım çevreyi bırakıp gitmek. Çünkü yani bizim sektörde iş yaparken en önemli şey çevreniz yani. Onunla var oluyorsunuz. Abi ben neden bunları tutamıyorum ya? Şu an deli gibi arada kaldım. Yani diyorum ya, ben bunu birkaç kişiye daha dedim. Yani ben böyle biyoloji falan okumuş olsaydım hani yani show business'la alakalı olmayan bir şey. Kalkar giderdim yani ama şu an beni arada bırakan o kadar çok şey var ki. İnsan ne yapacağını şaşırıyor vallahi. Bilmiyorum, ben de yani bununla ilgili karar verme sürecindeyim. Emin de değilim yani. Almanya'dayken de biliyorsunuz olanları zaten. Efsanevi bir derecede mutlu olduğumdan falan değil ya. Orada oranın da problemi var yani yaşarken. İnsan her yerde sorun yaşıyor. Hiçbir yer böyle 10 numara yer değil de hayat standartlarımı birazcık daha yükseltmek istemek de benim de hakkım yani. O yüzden bilmiyorum arkadaşlar. Yani şu aralar kafam çok karışık. Bu arada yedik. Müthişti. Yanında da bana bunu tavsiye ettiler. Ben bir içecek alabilir miyim dedim. Bunu verdiler ve gerçekten o acılığını alıyor ağızdan. O güzel. Arkadaşlar ay o kadar çok araba çekiyor ki geçiyor ki yemin sabahtan beri video çekemedim. Yedik bitti ya. İyi oldu vallahi. Ben de aklıma öyle bir anda esti dedim sizle paylaşayım. İyi yapmışım. Ben gayet memnun kaldım bu durumdan. Ama çok hızlı yemek yiyorum abi ya. Fark etmişsiniz. Konuşurken bile çatır çatır yedim yani. Tteokbokki 8 dakikada insan bitirir mi ya? Neyse. Yedim kısaca. İyi oldu. Muhabbet sohbet etmiş olduk böylece. Bir sonraki videoda Kore yemeği yemeyi düşünmüyorum. Bir sonraki videoda Meksika mutfağını falan deneriz. Boş verin. İyi oluyor böyle. Sağ olsunlar bu arada meyve suyunu yazmadılar. Anlamadım neden. Video çekiyorum diyedir belki. Ay neyse, millet beleşe yiyor ya. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugün de yeterince video çekerken insanlar tarafından böyle bakışlara maruz kaldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Mua.